Selamlar, hoş geldiniz. Çok güzel bir dosyayla birlikteyiz. Geçmişte çözdüğüm fakat yarım bıraktığım bir dosya. 2019 TÜBİTAK Ortaokul sorularını içeren. Şimdi ortaokul deyince şey demeyin ya, ortaokul sorusu sınava da bu kadar az kaldı, ne işimiz var burada? Böyle düşünmeyin. Geçmişte aslında benzerlik kurabileceğiniz birkaç tane ilk 10 soru konseptli soru var. Yani ben bunları kendi özel derslerimde de genelde çözüyorum. Öğrencilerime, lise öğrencilerime de gösteriyorum. Dosyayı da burada göstermiş olayım. 2019'un kendi dosyası. Buradan ilk 14 soruyu kanala çözmüşüm fakat daha sonrasına devam etmemişim ama bence ilk 14 soru da gayet güzeldi. Devamındaki sorular da zaten güzel. Çözmek, uğraşmak isterseniz ekranda kaydırıyorum. Aynı zamanda açıklama kısmında dosyaların linklerini de bırakıyor olacağım. Şurada bir soru vardı. Bu sorum çözümlü kalmış. Pardon, artık kopya çekersiniz. Şurada bir sorum vardı, 9. 9'da çözmenizi isterim. Çok keyifli bir soruydu, size ödev olsun. Yorumlarda zaten sizleri kontrol ediyorum. Ama bugünkü sorumuz ilk 10 soru konseptine de uyum sağlayabileceğini düşündüğüm 10. soru. Çok zor bir soru değil. Sizlere biraz uğraşırsanız bulabileceğiniz bir soru olduğunu düşünüyorum ama belki zamanınızı yemek açısından sorulabilir. O sebepten ötürü paylaşmak istedim. Bu şekilde tekli paylaştığım sorulara bazen çok fazla ilgi gösteriyorsunuz. Asal sayı sorusu paylaşmıştım. Epey izleniyor. Yorumlarınız önemli. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar önemli. Sınavınıza kadar neyi beğeniyorsanız orayı çünkü yakalamaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdi soruya geçelim. Daha fazla uzatmayalım. 24 fazlası 27 ile 27 fazlası 24 ile tam bölünebilen en küçük pozitif tam sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi 24 fazlası 27'ye tam bölünüyorsa o zaman x sayısına eğer ben 24 ekliyor olsaydım bu 27'nin bir katı gelmeliydi. Eğer bu sayıya 27 fazlası 24 ile 24 fazlası 27 ile pardon 27 fazlası 24 ile bölünüyor diyor ise bunu da işte şöyle yazabilirdim. Şimdi burada yapacağım işlem şu. İkisinden bir tanesini seçelim ama ben şunu daha yapılabilir hissettiğim için bunu seçiyorum. Ne anlamda yapılabilir? Bu sayının içerisinde 24 var arkadaşlar. Dolayısıyla burası x artı 24 artı 3 diye yazılabilirdi. Bu da eğer 24'ün bir tam katıysa 24m gibi yazılabiliyorsa. Bu arada biz sayılara 24'leri 27'leri eklediğimizde hala bunların bir katlarını bulduğumuza göre aslında hem x sayısı hem m sayısı hem de k sayısı kesinlikle pozitif olmalı ve bunlar artık bölünebilmeleri de konuştuğumuz için soru da bize pozitif anlamda tam sayıları sorduğu için z artıdan olmak zorundadır. Bunu da söyleyelim. Şimdi şu 24'ü isterseniz yana yollayın. Niye yana yolluyorum? Eğer bir sayının Şuradaki sayının 24'ün bir katı olduğunu biliyorsam veya bir sayının 24'ün bir katı olduğunu biliyorsanız bundan şöyle yazayım. 24'ün katı bir sayı var. 24x1 gibi. 24'ün katı bir sayı var. 24x2 gibi. Bunların farkları hala 24'ün bir katıdır. Bunu sayı teorisi anlatırken konuştuk. Bu arada kanala belki bu son 2025 AYT için yetişmese de harika bir olasılık ve sayı teorisi konu anlatımı gelecek. Olimpiyat seviyesi. Yani yurt dışından birkaç kitap siparişim vardı. 2 aydır kargoda. Muhtemelen bugün yarın alacağım o kitapları. Onlar gelince değişik bir seri geliyor olacak kanala, bilginiz olsun. Neyse, devam edelim. Burada yapacağımız işte o zaman 24'ü yana yollayabiliriz. Bu bize ne sağlar? X artı 3 eşittir 24m eksi 24. Yani eğer ben x'ten 3 fazlasını, x'e 3 fazlasını koyarsam bu sayı hala 24'ün bir katı olacakmış. Bunu bulduk. Madem öyle bu bilgiyi kullanalım. Bu arada bu tek çözüm yöntemi değil, birden fazla şekilde belki değer deneyerek bile çözebilirsiniz. Asla önermiyorum da. Hani oradan bile gelebilirdi. İlla buradan yapmalısınız gibi bir dünyada yok. Onu da söyleyelim. Şimdi x artı 3 24m eksi 1 ise şu birinciyi kullanmadım. Şu an yıldız koyduğum yere. Hadi gelin onu kullanalım. O zaman x artı 24 27'nin bir katı gelecekse isterseniz x yerine şunu diyelim. 24 parantezinde m eksi 1 eksi 3 diyelim. Vazgeçtim. Bu kutucuğu da buraya koyuyorum. Yukarıda x gördüğüm yere bunu uygulasaydım x artı 24 24m eksi 1 eksi 3 artı 24 eşittir 27'nin bir katı gelecekti. Dolayısıyla burayı hala 24 parantezinde tutarsam 24m eksi 1 artı 24'ten artı 1 eksi 3 gelecekti. Bu da 27'nin katı gelecekti. Şunları silersek ne buluruz arkadaşlar? 24m eksi 3 eşittir 27'nin bir katı gelecekmiş. İşte bu da bulduğumuz önemli bir eşitlik olacaktı. Şimdi işler daha da garipleşecek. İzninizle şuraları temizleyeyim. Bu bilgi bizim için zaten, ya da temizlemeyeyim, hadi kalsın ekranda. Şurada yazmaya devam edelim. Madem bu işlemi bulduk, o zaman her taraf 3'ün bir katıysa bence gelin her tarafı bir de 3'ün katına bölelim. Yani 3'e bölelim. 8m eksi 1'ler ise 9'un tam katları olacaktır. Ve az önce yaptığım işlem gibi burada 9'un katını aslında 8'in katı artı kat gibi bölebiliriz. Yani 8m eksi 1 eşittir 8'in katı artı kattır. Dolayısıyla şu 8'in katını bu tarafa alıp biri de bu tarafa yollasaydık. Bunları niye yapıyorum? Tabii ki her şeyi bir şey parantezinde tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. 8 parantezinde m eksi k eşittir. Ne gelecekti? K artı 1. M'ler ve K'lerin pozitif tam sayı olduğunu unutmayın. Bize şunu soruyor. Bunun ile bölünebilen en küçük pozitif tam sayı, yani en küçük x'i arıyoruz. X'lerin en küçük olması için doğal olarak k ve m'lerin de en küçük olması gerekir. Şimdi hangi sayı peki 8'in katı en küçük sayı nedir? 8'in bir katı olan, tabii ki pozitifleri konuşuyorsak en küçük sayı elbette 8'in kendisidir. Yani k'ya eğer 7 koyarsanız burası 8 gelir. 8 ile neyi çarparsak 8 eder? 1. Dolayısıyla k'sı 7 ise özür dilerim.
Kaçtan 7 çıkarsa 1 kalır? Tabii ki de 8. O zaman M'si de 8 gelecekmiş. O halde M'si 8, K'sı 7 olmalıydı. Bize x'i soruyor. Bir tanesini de hemen deneyelim. Şurada deniyorum arkadaşlar. X artı 24 eşittir 27 çarpı 8. Pardon 27 çarpı 7 olacak değil mi? Tamam. Burada ne yapabiliriz? İşlemi direkt yapabiliriz. Ya da aşağıdakini yaparsam daha rahat yapacağım. Evet, daha rahat yapacağım. 24 çarpı 8 olsun. 27'yi yana arkadaşlar 24 çarpı 8 eksi 24 eksi 3 diye atın. Sadece işlemi rahat yapayım diye yapıyorum. 24 tane 8'den bir tane çıksa 7 tane 24 kalır. 7 çarpı 24 4 kere 7 28 elde var 2. 2 kere 14 15 16. 168 3 daha çıktı. Burada da 165 kalacakmış. İşte bu x sayımız en küçük ne gelecekmiş? 165. Bu arada bu sorunun tam benzeri, tam demeyeyim çok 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 benzeri de 2011 sanırım sorusu. Onu da yine yakın zamanda umarım dosya gelirse çözeceğim. O halde bu pozitif tam sayının rakamları toplamını bizden soruyorsa doğru yanıtımız da 12 olacaktı. Bir tık karışıktı. Evet, bir tık böyle uğraştırıcıydı ama bence uğraşırsanız severek yapabileceğiniz bir soru tipiydi. Ödeviniz 9. soru. Bunların çözümleri var arkadaşlar. İlk 14 soruyu çözdüm. Onları da isterseniz aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Hepinize başarılar.